Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'nde 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları kapsamında gerçekleştirilen Aşılanalım, Korunalım sergisi gerçekleştirildi. Sergiye Milli Eğitim, Gençlik ve Spor Bakanı Mutlu Atasayan, Yakın Doğu Üniversitesi yetkilileri, doktorlar, öğretmen ve öğrenciler katıldı.
Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri kapsamında Aşılanalım, Korunalım adlı sergi.
Aşılanalım, Korunalım sergisinin açılış konuşmasını yapan Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Doktor Sevim Erkmen, çocukların sağlık alanını bilinçlendirmek amacıyla bu organizasyonun yapıldığını ifade etti.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladığımız bugünlerde Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği, bugünün küçükleri, yarının büyükleri olacak sizler için bu bayramınızı kutlamak ve sağlık alanında sizi bilinçlendirmek amacıyla bu toplantıyı organize etmiş bulunuyoruz.
Bakan Mutlu Atasayan da Çocuk Bayramı nedeniyle hastane düzenlenen etkinlikten dolayı mutluluk duyduğunu ifade etti.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle Yakın Doğu Üniversitesi'nin bugün burada düzenlemiş olduğu bu etkinlikte sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim. Gerçekten 23 Nisan'da çocuklarımıza aşılanalım, korunalım temalı bir sergiyle aşı konusundaki, korunma konusundaki farkındalığı yaratmak için bu organizasyonu düşünen ve gerçekleştiren Yakın Doğu ailesine teşekkür ediyorum.
Sergiden sonra öğrencilere sertifika verilirken aşıyı teşvik etmek için sembolik şırınga takdim edildi.